Allah'a şükür özgürlüğümüze kavuştuk ya kardeş.
Ha namusuma, özgürlük kadar güzel bir şey yok ya.
Aile tezkeresi kardeş. Amilo.
Babalar geçmiş olsun.
Sağ ol kardeşim benim.
Eyvallah bile. Nasılsınız bileyim?
Şimdi bomba gibi olduk kardeşim benim. Allah'ım bir tut. Yakup ver ben süreyim lan arabayı. Ne oldu lan?
Ulan Cengo, araba sürmeyi bile unutmuşsun amına koyayım.
Dur oğlum da ayağımız alışsın amına koyayım. Sana araba diye sürer vites diye atarım ha. Yakupcan.
Gene attın ekmekten kola.
Hadi biraz seri oynayalım.
Taş çalıyor abi yavşak.
Siktir git lan, yalan söylemezsen oğlum. Vallahi yalan söylüyor ya.
Bak bak göte koydular bak.
Ne, ne oldu?
Aklını alırım Bil hocam. Yansın o zaman Adana.
Mi?
Gitti paralar. Ya koyayım böyle işte.
Çıkarmayana bas. Bak nasıl konuşuyorlar. Öğrenin oğlum bunları biraz. Biz mi öğretek illa? Uzunun gençler mi lan şunlar? Allah'ıma bak. Sık lan kafasını gözünü patlat amına koyayım.
Amına koyduğumun çocuklarına bak. Harbi çakal ettiler bizi burada. Cigara dönüyorlar, vermiyorlar bile.
O Sami'nin amına koyayım. Bizi kimlere emanet etti? Bu böyle yürümez ha kardeş. Yarın bir gün bunlarla ters düşeriz.
Merak etme Cengo. Bakacağız çaresine.
Çaresinin amına koyayım. Görmüyor musun kardeş nasıl davranıyorlar?
Hayırdır başefendi?
Sami ile konuştum. Lan veletler! Siz bizi mi dinliyorsunuz lan?
Ne dinleyeceğiz ya dayı? Yahya abimize yemek hazırladık, onu getirdik.
Hadi oğlum hadi işinize bakın. Biz bir şey konuşuyoruz.
Veletler ananı siksin senin.
Lan bu amına kodumun topları bizi mi takip ediyor?
Nereden çözdüler lan burayı?
Canlar, keyfiniz yerinde mi? Değilse söyleyeyim ilgilensinler.
Sana ne lan bizim keyfimizden? Osuruk, mekan bizim.
Yavrum, oradan ablana bir yirmi şampanya aç.
Tabii efendim.
Bak hele baba. Sen onu elli yap, benim hesabıma yazarsın.
Hayırdır kardeş, bizim mekanımızda bizle mi yarışıyorsun?
Nereden senin mekanın oluyor lan çakal?
Beyler sorun çıkarmayın. Biz ağız tadıyla eğleniyoruz.
Söyle ona, ağzımızın tadını bozmasın dayı.
Yusuf abi söyle ona terbiyesizlik yapmasın, sonradan gelen o.
Beyler bir iki dakika görüşelim sizinle.
Görüşek.
Sizi biz daha sonra misafir edelim.
Topa bak.
Biraz da şahin olsun. Endamı şanlı, sohbeti tatlı, biraz da şahin olsun.
İyi yaptın kardeş. O piçleri bile çağırıyor.
Gökhan abi işini biliyor oğlum. İyi kumarcılar. O paraya hepsini.
Bunların bu yaşta buraya girmesi yasak değil mi?
Hayatımız illegal olmuş abim benim.
Lan para getirin lan.
Ne bağırıyorsun oğlum?
Sana ne oğlum? Sana mı soracağım nasıl konuşacağımı?
Yapma lan gevşek. Sana bir şaplak çekerim var ya, amele sümüğü gibi duvara yapışın ha.
Hayırdır oğlum, ne oluyor lan?
Abi oyuncuları rahatsız ediyorlar. Sanki bura Dingo'nun ahırı.
Bir ton parayı tutmuşuz Gökhan abi. Sesimiz biraz yüksek çıkabilir. Sinemada dellik, kumarhanedeyik.
Tamam ikiniz de uzatmayın. Sen de sessiz oyna Ozi. Oğlum manyak.
Babalar tahliye.
Tahliye lan bilo.
Sizi almayı unutmayın ha.
Oradayız baba. Merak etmeyin ha.
Selamünaleyküm Gökhan abinin selamını getirdik.
Selam Allah'ın selamı. Niye lan almıyorsun göt?
Kardeş bunlar selamdan sabahtan ne anlar amına koyayım?
Gökhan abi derdimi anlatamadım. Bir de gidin siz anlatın dedim.
Bizden ne istiyorsunuz? Biz de ekmeğimizin peşindeyiz.
Ekmeğinde oruçsun baba. Ama vergini vermezsen memleket kalkınır mı?
Kalkınmaz abi.
Sokağın da hakkını vereceksin ha. Vermezsen insanlar seni sevmez. Kötü olursun.
Sen bizi kolla, biz seni kollarız. Yoksa seni burada barındırmazlar. Anlıyor musun?
Anladım.
Ha şöyle tatlı dil yılanı nasıl deliğinden çıkardı? Bir de direkt kalk diyordum baba.
Oğlum getirdiğin malın parasının yarısı bizim lan. Anladın mı?
Tamam. Okutturayım. Yarısını vereceğim.
Sana üç gün müddet. Sonrasında buradayız ha baba.
Geç lan sen de şöyle.
Akşam çarşı dönüşü Gazipaşa'ya düşek de yolumuzu bulak.
Ha kardeş bir iki iş koyak da hem açlığımız çıkar. Ne bakın lan gevşek?
Sağlam geziyorlar ha bu aralar.
Ha amına koyayım abigil de arkalarında ya. Onlardan yüz buluyorlar böyle.
Sikeceğiz oğlum onlar. Bu mahallenin abileri biz olacağız. Lan Cengo.
Söyle lan.
Gördün mü lan İrfo'yu? Yaraya alır almaz nasıl bağırdı kahpe?
Oğlum herkes elinde sonunda öğrenecek lan bize konuşamayacaklarını. Kim bu saatten sonra bize konuşursa hepsinin dilini keseceğiz lan.
Lan Cengo, bu lafımı unutma lan. Bu memleketin babası da abisi de biz olacağız.
Sen bu kurtlar sofrasından çıkamazsan
İşimiz zor. Adana büyük. Bulamayız.
Şerefli bayrağı vuracak.
Yok ya. Nasıl bulamayız? Buluruz hayırdır.
Sen bu kurtlar sofrasından çıkamazsan ona yanarım.
Götümüze yılan kaçmış, çıkaracak leylek kar yok amına koyayım. Sen de hala gelmişsin kilodan bahsediyorsun. Ne kaşar bir çocuksun.
Sen